Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Adalet Bakanlığı personel alımı hakkında bilgi vereceğiz. Detaylara geçiyoruz. Adalet Bakanlığı bin iki yüz seksen yedi temizlik görevlisi alacak. Alınacak temizlik işçileri işçi statüsünde olacaktır. Başvurmak için en az ilköğretim mezunu olmak yeterli olacak arkadaşlar ve K P S S şartı aranmayacaktır. Genel şartlar ise şu şekildedir. Devletin güvenliğine karşı işlenmiş herhangi bir suç işlememiş olması gerekiyor. Kamu kurum ve kuruluşlarından herhangi bir sebeple görevinden veya mesleğinden ihraç edilmemiş olması gerekiyor. İlan tarihi itibariyle başvuru yapılan ilde ikamet ediyor olması gerekmektedir. En az ilköğretim ve dengi okul mezunu olması gerekiyor. İlan tarihi itibarıyla otuz beş yaşını bitirmemiş olmanız gerekiyor. Başvurular Türkiye İş Kurumu internet sitesinden sekiz Mart tarihine kadar online olarak yapılacaktır. Diğer iş ilanlarından haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Hoşça kalın.